5G ve 6G nedir? Geleceğin internet teknolojileri. Merhaba arkadaşlar. Bugün hepimizin hayatını değiştiren ve gelecekte daha da büyük etkiler yaratacak 5G ve 6G teknolojilerinden bahsedeceğiz. 5G'yi duymayan yoktur ama 6G çoktan kapıda. Peki bu teknolojiler tam olarak neyi ifade ediyor? Haydi birlikte keşfedelim. 5G nedir? Önce 5G ile başlayalım. 5. nesil kablosuz ağ teknolojisi. Bu teknoloji internet hızında devrim yarattı. Teorik olarak 5G, 10 gigabit bölü saniyeye kadar hız sunabiliyor. Peki bu ne demek? Bir filmi saniyeler içinde indirebilmek demek. Ama hız sadece bir başlangıç. 5G, gecikme süresini 1 milisaniyenin altına indirerek otonom araçlardan uzaktan ameliyatlara kadar birçok alanda çığır açıyor. Ayrıca kilometrekare başına milyonlarca cihazın bağlanmasını sağlıyor. Yani akıllı şehirler ve IoT cihazları için mükemmel bir altyapı sunuyor. 6G nedir? Peki ya 6G? Şu an geliştirme aşamasında olan 6G, 5G'nin tüm sınırlarını zorlayacak bir teknoloji olacak. Teorik hızı tam 1 terabit saniyedir. Bu, 5G'den 100 kat daha hızlı olduğu anlamına gelmektedir. Gecikme süresi ne kadar peki? 6G ile gecikme süresi nanosaniye düzeyine indirilecek. Hatta gerçek zamanlı holografik iletişim bile mümkün olacak. 6G'nin kullanacağı terahertz frekans bantları sayesinde hem daha hızlı hem de daha geniş kapsama alanı sağlayacak. 5G ve 6G'nin kullanım alanları. 5G şu an hayatımızda ve otonom araçlar, artırılmış gerçeklik ve IoT cihazları gibi birçok yenilikte kullanılıyor. Ama 6G neler getirecek? İşte bazı örnekler. Holografik iletişim. Sevdiklerinizle gerçek zamanlı hologramlar üzerinden konuşabileceksiniz. Metaverse. Daha sürükleyici, gerçekçi sanal dünyalar mümkün olacak. Uzay teknolojileri. Dünya ve uzay arasında anlık veri paylaşımı yapılabilecek. Gelecekte dijital dünyanın sınırları tamamen kalkacak. Gördüğünüz gibi 5G ve 6G yalnızca daha hızlı internet değil, tamamen yeni bir yaşam biçimi vaat ediyor. Bu teknolojiler hayatımızı yeniden şekillendirecek. Peki, sizce 6G hangi yenilikleri getirecek? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.